Yakaladım. Arkadaşlar yakaladım. Kim var lan bunun altında? Kim var lan bunun altında? Ha? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yaptık biliyor musunuz? Yeni bir tane stüdyo açtık, oraya geldim. Şurada bir yerde arkadaşlar. İçeride Faris falan var, arkadaşlarım var. YouTuber Faris, tanıyor musunuz bilmiyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, içeride oturuyor şu an. Beni bekliyordu. Ben ona anahtarı vermiştim, o benden önce geldi. Giriş burası, şu an tadilat aşamasında. Size çok göstermek istemiyorum ama şöyle göstereyim arkadaşlar. Vay kardeşim, ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
<laughs> Video çekiyorum, seni böyle ani yakaladım ama.
Harbi mi kanka? Evet, kamerayla uğraşıyordum ben de.
Aynen.
Yakışıklı çıkıyor muyum?
Ne haber?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Yakışıklısın, iyi kanka.
Harbi mi?
Ne yaptın, sıkılmadın mı beni beklerken?
Kanka biraz sıkıldım ya. Kamerayı falan çözmeye çalışıyordum bir şeyler.
Anladım, anladım.
Ha, bir video çekecektik ya, dedim kamerayı bir çözmeye çalışayım.
İyi yaptın kanka. Ben de vlog tarzı videolar çekiyorum işte öyle. Kral şu an tadilat aşamasında burası, biliyorsun.
Kanka güzel olacak ya, böyle anlattığın dekorasyonu yaparsan sağlam durur, durur yani böyle.
Çok güzel olacak. Evet evet.
Fiyatlar falan alınır.
Şu aralar peşimde birazcık sıkıntılar var. Sana bahsettim mi bilmiyorum ama.
Kanka evet ya.
Evet kanka.
Muhabbet bilmiyorum, canımı sıktı biraz yani.
Ya şöyle söyleyeyim. O muhabbetleri başımdan savarsam arkadaşlar, geceleri gerçekten bazenleri uyuyamıyorum. Hani paylanço muhabbetleri yüzünden gerçekten bazen uyuyamıyorum. Farize bu muhabbetleri çok anlatmadım. Az çok biliyorsun ama.
Biliyorum kanka, ben ilkten şey hani böyle taşak geçiyordum ama bu palyaço aşağıda bana dediler hani geliyormuş geceleri falan. Bir tribe girdim şu an.
Kim kim dedi lan?
Ha?
Kim dedi?
Aşağıda dükkan sahibi sana söylemedi mi? Şu aşağıda C D'ci var ya kanka.
Bir dakika bir dakika bir, bir saniye. Nasıl ya?
Kanka vallahi bana öyle dedi. Ben
Ge- geçen gün bizim ofis var. Burası stüdyo. Ofis var ayrıca. Ofiste gezinirken gördük ve tuttuk, yakaladık. Tuzak kurmuştuk. İzlemeyenler gidip şuradan izleyebilirler. Burası stüdyo. Yeni açtık. Burayı nereden buluyor? Buraya nereden geliyor?
ya ben aşağıda
Beni takip mi ediyorsun? Bana onu söyle ya. Bu videoyu izliyorsan bana onu söyle. Beni takip mi ediyorsun paylanço?
kanka bir şey diyeceğim, korkmaya başlıyorum şu an ben. Korkuttum bayağı beni.
Kusura bakma kardeşim. Benim gerçek yaşantım böyle.
Yok doğru da.
Ben çok yansıtmıyorum sana ama.
Doğru hani ben öyle stüdyo falan diye geldim, şu an korkmaya başladım. Gelir mi buralara falan?
Yok bir şey olmaz.
Yani çok da gerilmeye gerek yok bence. Palyaço yani en fazla ne yapabilir? Yani.
Kanka paylanço da şöyle söyleyeyim.
Katil palyaço kanka birazcık. Yani evet hani zar- zarar evet evet zarar verebilecek potansiyelde bir palyaço.
Diyorsun. Filmlerde gördüğümüz gibi mi?
Çavdar Ekmeği ailesi zaten biliyor bunu. Yani az çok biliyorsunuz arkadaşlar nasıl bir insan olduğunu. Sen biliyor musun moruk?
Kanka ben şu an şok oldum yani.
Gel bir dışarı çıkalım bakalım mı biraz?
Kanka bir şey diyeceğim.
Bir bakalım.
Sıkıntı çıkmasın.
Şöyle söyleyeyim, ben onu yakalamak istiyorum.
Hı hı.
Ben onu bugün,
Ya yakalayalım. Ba- bana kalsa kanka gidelim yakalayalım tutalım yani ne varmış anladın mı? Niye bu kadar geriliyoruz? Gidelim tutalım kanka. Soralım derdi neymiş yani.
ben onun evini falan da yaktım kanka. Bana o kadar sinirli ki. Hani anlatamam. Ama bir...
Biz sonuçta iki kişiyiz yani illa yakalarız anladın mı?
Moruk ben onun, onun yanına dört kişi beş kişi falan da gittim. Bir şey olmuyor.
Harbi mi?
Aynen. Ya kaçıyor ya bir şey yap. Ama size söz veriyorum, bugün yakalamazsak benim de ismim Yiğit değil. İyi madem hadi çıkalım o zaman.
Kanka çıkalım mı? Bir şey diyeceğim.
Gel gel.
Sopa mopa falan almamıza gerek var mı?
Sen sıkıntı yapma, gel gel.
Tamam. Bir şey olursa vururuz falan yani kapatalım böyle sopa olarak kullanalım.
Ne yapacağım? Diyorsun.
Vallahi çünkü sıkıntılı olabilir yani.
İyi. İyi gel gel gel. Kim söyledi sana?
Ya şu aşağıda bak orada bir tane yer var.
Nerede?
Adam duruyor.
Şurası mı?
Şuradan ben gelirken dedim ki abi Yiğit'in palyaço falan muhabbeti varmış dedim.
Ha.
Doğru mu dedi ki ben burada gördüm onu geçerken dedi geçen gün.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi ben de şaşırdım yani.
Faris. Kanka ben normalde seninle böyle videolar çekmek istemiyordum ama kusura bakmayın değil mi?
Hı hı. Yok yok estağfurullah ya ben sadece biraz gerildim de sıkıntı yok ama.
Vallahi. Gerilmene gerek yok ya. Benim be ya benim benim her zaman yaşadığım olaylar da sen ilk defa karşılaştığın için.
Ya yakalayıp her türlü döveriz onu gerekirse kanka sıkıntı yok yani. İlk defa gelirdim işte.
Aynen.
Bir şey diyeceğim, sesler geliyor.
Ses nereden geliyor? Bir dakika bir saniye. Orada biri mi var? Duydun mu?
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne oldu ne oldu ne oldu?
Ses geliyor.
Kanka sakin ol, sakin ol. Kardeşine güven. Bugün bak, bugün yakalayacağız onu, sana söz veriyorum. Bugün yakalayacağız.
Sıkıntı çıkmaz değil mi?
Sen sıkıntı yapma kanka.
İleriden bir yerden sesler geliyor. Hatta şu an yürüme ses, sesine benzer bir ses geliyor.
Ciddi misin sen ya? Sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün ya bana bir şey olacak Faris. Arkadaşlar çünkü bunun bugün riskini aldık. Olacaksa olacak. Olmazsa da yani hakkınızı helal edin.
Yakalarız ama ya sıkıntı yok.
İnşallah kanka.
Yani bence.
Baksana aşağılara. Aşağılara baksana kral. Sıkılıyorum kanka.
Ben gerilmeye başladım biraz.
Gerçekten sıkılıyorum kanka.
Vallahi.
Artık bir an önce bulalım bitsin istiyorum. Çavdar Ekmeği ailesi.
Aşağı mı bakalım? Nereye bakalım?
Nereye?
Aşağı aşağılara bir inelim mi?
Bir saniye.
Şaka yapıyorsun.
Şuna bakın. Orada Kur'an çarpsın orada bak.
Orada, orada.
Aha orada vallahi orada. Vallahi orada bak. Kaçtı kaçtı. Kaçıyor mu?
Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. İçeri girdi.
Kaçıyor mu? Ne yapacağız?
Aşağı inelim. Gel, gel, gel.
Koş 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 aşağı in.
Buradan inelim. Gel, gel, gel.
Aşağı in aşağı in.
Dediklerin doğruymuş, dediklerin doğruymuş, dediklerin doğruymuş. Buraya kadar gelmiş ha. Oğlum bu be- palyaço beni... <laughs> Bu palyaço beni...
Ay yukarı çıktı. Yukarı, yukarı çıktı.
Bana bak.
Gölgesi, gölgesini görüyorum.
Nerede? Nerede?
Gölgesini görüyorum, yukarı çıktı.
Oğlum bu palyaço Kur'an çarpsın beni takip ediyor. Ben sıkıldım artık. Sıkıldım artık. Ben sıkıldım artık ya.
Sakin ol, sakin ol kanka, sakin ol. Gölgesini görüyorum.
Kanka beni her yerde takip ediyor.
Gölgesini görüyorum. Bak bak. Koş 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 koş. Kanka.
Nerede? Nerede?
Yok. Nereye kayboldu? Aşağı falan atlamış olmasın?
Ben bayılacağım ya. Kendimi, kendimi iyi hissetmiyorum Kur'an çarpsın.
Kanka iyi misin? Kendine gel. Kendine gel, kendine gel.
Başım çok ağrıyor kanka. Ama onu, ama onu yakalayacağız.
Kanka yakalamamız lazım.
Ama onu yakalayacağız abi.
Bir kendine gel.
Yakalayacağız.
Bir şey diyeceğim, aşağı falan atlamış olmasın?
Aşağı mı?
Öyle bir ihtimal var mı? Atlayabilir mi buradan?
Bu palyaço ne yapacağı sağa solu belli olmaz. Run. Yok abi bulamadık ya. Bulamadık arkadaşlar. Gel girelim içeriye. Nerede oğlum bu ya? Yakalamamız lazım Fariz, yakalamamız lazım kanka. Böyle olmaz.
Bir şey diyeceğim, ben neyi anlamadım biliyor musun? Biz oradan köşeye döndüğümüzde bu nasıl kayboldu?
Aşağı mı aşağı atlamıştır, bir şeyler yapmıştır. Örümcek adam gibi bir şey. Gençler, bu palyaço bir benden kaçıyor, bir bana saldırıyor. Ben anlamıyorum, yemin ederim anlamıyorum. Amacı ne? İçinde kim var? Bunu merak ediyor musun? Evet, sesini duyuyorum. Ben de merak ediyorum. Evet. Çok yakın zamanda, gerçekten, hatta çok yakın zamanda değil. Bu videoda palyaçoyu yakalayacağım. Sana söz veriyorum. Vallahi bak, vallahi bak, sana söz veriyorum, yakalayacağım. Çünkü o bizim peşimizi bırakmıyor arkadaşlar. Sürekli bizi takip etme peşinde, bir şeyler peşinde. Ben onu yakalayacağım zamanda da kaçıyor. İnandın mı bana?
Şu an bir inandım.
İnanmıyordun. İlk zamanlarda bana inanmıyordun Fariz. Dalga geçiyordun. Diyordun ki paylança maylança yak diyordun.
Vallahi şu an çok gerildim. Ayağım titriyor.
Farkındayım. Daha bunlar başlangıç kardeşim. Daha bunlar başlangıç. Yani keşke bu işlerle uğraşmasaydım. Yanıma gelse de tutsam keşke bir şeyler yapsam Fariz. Paylanço keşke sen, sen olsan Fariz.
Kanka ben çok korkuyorum ya. Yakalarsak ne yapacağız?
<laughs> Yakalarsak benim aklımda çok hain planlar var.
Gerçekten mi?
Kur'an çarpsın çok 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 hain planlar var.
Yapman lazım ama.
Evini evini de yaktım. Bu sefer onu yakacağım. Onu yakacağım.
Buraya sığınmış, gel. Yakaladım. Arkadaşlar yakaladım. Arkadaşlar yakaladım. Arkadaşlar tuttum. Yakaladım.
Bırakma, bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma, sakın bırakma.
Yakaladım. Faris, Faris yardım et. Faris, Faris yardım et. Aa, aa.
Sakın bırakma. Sakın bırakma. Kolunu tut, kolunu tut, kolunu tut, vuruyor. Kolunu tut.
Faris. Faris yakaladım Faris.
Sakın bırakma, sakın bırakma, saldırır, bırakma, bırakma.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? İşte bu lan, işte bu lan. Sonunda lan, sonunda lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa.
Elini bağla, elini bağla, elini bağla, saldırır.
Kalk lan ayağa. Sözümde durdum. Ben size söylemiştim. yirmi bin like gelsin. Maskesini çıkaracağım. Acaba altında kim var? Sence kim var? Maskenin altında sence kim var? Yorumlara ya. Ne oluyor lan? Yorumlara yaz. Yorumlara yaz.
Bence sorgulayalım.
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan sen?
Oturt, oturt.
Kim var lan bunun altında? Kim var lan bunun altında? Ha? Onca zaman, onca zaman senin yüzünden neler çektiğimi biliyorsun sen. Yat lan şuraya, yat lan şuraya, yat lan şuraya. Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz oğlum siz lan? Tarikat mısınız nesiniz lan? Yunus Paylanço Tayfun, Paylanço Yunus. Seni kim gönderdi oğlum? Yoksa Tayfun sen misin lan? Tayfun sen misin? Geri mi döndün lan? yirmi bin like gelsin bu videoya, yirmi bin like atın. Maskesini çıkaracağım. Maskesini çıkaracağım arkadaşlar. Kur'an çarpsın, çıldırıyorum ya. Gel gelelim işin şeyine. Bak. Bak sonunda bağladım onu oraya arkadaşlar. Eller arkadan bağlı. Hiçbir şey de yapamaz şu an. Hiçbir şey de yapamaz. Sonunda yakaladım. yirmi bin like atın. Maskesini direkt çıkarayım. İçinde kim var görelim. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Öyle artistik yapmaya benzemiyor. Senin evini de yakarım. Senin karını da yakarım. Senin arabanı da yakarım. Maskesini çıkaracağım zaman onu sorguya çekeceğim. Bekleyin. Çok az kaldı, bekleyin. Ne oldu oğlum ha? Öyle dışarıdan böyle artistik yapmaya benziyor muymuş ha? Çavdar Ekmeği ailesi her zaman, her zaman son noktayı vurur. Ben sana o kadar söyleyeyim. Kanka bu bize bir şey yapmasın lan. Daha bir şey yapamaz zaten.
Gerilmeye başladı, gerilmeye başladı.
Bağlı, eli kolu bağlı.
Elini sıkı bağladın mı?
Eli sıkı bağlı ya şu an, baksana. O zaman kendinize iyi bakın Çavdar Ekmeği ailesi. Bir videonun daha sonuna gelelim. Gördüğünüz üzere mahvoldu. Artık bizim elimizde. Artık bizim elimizdesin. Artık, artık bizim elimizdesin. Anca bağırırsın öyle, anca bağırırsın işte. Diğer arkadaşlarının sesini duyurmaya çalışıyor. O yüzden bu bağırışlar. Ben paylançolarım var ya, Kur'an çarpsın kitabını yazdım. Her şey. Ne var lan? Ne var?
Hala celalleşmeye çalışıyor. Hala benimle bana zarar vermeye çalışıyor ya. Artık o devir bitti kardeşim. Artık o devir bitti. Aslan parçası. Artık o devir bitti. Artık baksana hareket bile edemiyor. Yanında oturuyorum. Lan lan. Korkuyorum ama hala.
Gerilmeye başladım, o kurtulamaz inşallah oradan.
Kur'an çarpsın kanka. Gençler kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bu gerizekalıyı da nefret ediyorum bundan. İnşallah bir gün bütün paylançolar. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.